Kardeş sezon bir oyuncusu var karşında. P U B G Mobile'de de sezon birde yani böyle bir muhabbet yoktu. Şimdi yüz kez tekrardan yükle diyor. Bak oyunun realistik olması güzel. Yani arabalara ateş ettiğin zaman arabaların kapısı falan düşüyor. O muhabbeti cidden çok güzel yapmışlar. beş altı ay beş altı ay sonra bu oyun oynanabilir.
Yani yani
Yani bu oyun cidden böyle zevk verir yani oynarken. Yani ama şu anda bence böyle bütün gücüyle oynayamazsın bence.
zaten eldiven muhabbetini eldiven muhabbetini getirmişler.
Yani orijinal P U B G gibi işte, PlayerUnknown's Battleground gibi. Hadi hazır verin de bir el girelim ya. Bir, bir akmamız yok mu mavi mavi? Bir haritayı maviye boyayalım New State'de. Kapayalım.
Valla bana bir tane bana bir tane araba deseni verdi, ben onu kullandım amına koyayım.
Kanka valla ben kullanmaya bastım. Bir saat sonra kullandım yani. Bak şimdi yani şu lan okuyamadım. Düşük orta yüksek. Abi bende hepsi yüksek hassasiyetimin.
Oo. İşin şeyi kanka çok her şeyin çok şey olması ya.
Eren hazır ver Eren. Eren hazır ver.
Çok nasıl diyeyim böyle çok dizayn olması. Ama çok ta- şey kaldırmayacak bence çoğu cihaz.
Yani işte benim mesela altmış şu anda. Bak Eren, Eren şu an otuz F P S'lik cihazla giriyor. E, Sürekli gir çık yapıyor Eren. Sürekli atıyor onu.
Değil mi? Çok sıkıntı yaşatacak çünkü çok ağır bir oyun.
Aynen, aynen.
Çok güncellemeyle güncellemeyle var ya P U B G Mobile on gigabayt olmuşsa bu yirmi gigabayt olur garan- garanti.
Aynen.
P U B G on beş oğlum. Sonuna kadar her şeyi yüklediğin zaman on beş on altı oluyor. Erencim hazır verir misin canım?
<laughs>
Hadi başlayalım bir el.
Vermiyor.
Lobide silah tutması biraz yarrakçı olmuş amına koyayım.
Küfür etme oğlum. Videodayım amına koyayım. YouTube'a atacağım.
<laughs>
Lobide silah tutması yar. Bak burayı biraz Call of Duty Mobile'ı anımsatıyor. Aga be.
Kafa bu
Kafamızda bir teneke olsaydı çok güzel olmaz mıydı şimdi?
<laughs> aga bunun
Aslan kafası var. Şimdi ayın on altısında da rank başlayacak. on sekizinde de rank başlayacak. Buna alışmamamız lazım. Hassasiyet bayağı sıkıntı. Hadi Chester'a gidelim. Bakalım uçakta sövüyorlar mı? <laughs> yedi yüz ellide atlayacağım P U B G Style.
Jiroskop. Abi uçakta bile jiroskop var.
Aynen aynen, uçakta bile var lan jiroskop. Hacı çok güzel. Rüzgar yüzüme yüzüme vuruyor.
<laughs> oğlum kadının ayaklarına bir şey giydirmedim ya.
Oğlum Hasan.
Ayağına bir şey bakacak.
Ayakların kokuyor Hasan, az öteye git ya. Ha.
<laughs>
<laughs> Eren'de ayakkabı var bak. Oba.
Aha bir tane adam var sağ tarafında.
Yanımızda bir kişi var sağda. Onu vurana bir araba amına koyayım P U B G Mobile'de. <laughs>
Sen misin?
Oo, ben shotgun buldum abi.
Hassasiyet ayarı yaptın mı sen?
Yaptım yaptım.
Ben yapmadım yani. Çok hassas değil o kadar.
Valla şey e, en sona çektim ya. Yavaş, hepsi dört yüzde. Yavaş gelir diye. Çünkü mobile de geçeceğiz. Yavaş gelir.
Bütün hepsini mi çektin dört yüze?
Hmm, hepsini şey jiroskopu sadece dört yüze çektim. Aha, ben A K buldum. Yeleğim yok ama kask buldum. Rushlayacağım ya.
Dürbünleri de mi çektin?
Dürbünleri çekmedim. Dürbünleri de çektim ama zaten onlar yapıyor.
Yapıyor.
Normalde üç parmak oynuyorum da burada dedim dört parmağı yapayım bakayım güzel oluyor mu dört parmak. Uzi var burada.
Şu parmakları da ayarlayayım ya. Parmak hassas.
Hapşı be amına koyayım.
Çok yaşa.
<laughs> Siz de görün, siz de görün. Of, olur olur. Yeriz yeriz. Adam var lan. Rushladım ben. Acı ilk leşimi aldım.
Oo.
Bu bot muydu bilmiyorum. Eternal Sunshine. Oh, Spotless Mind. beş elli altı var mini. Sen sensin. Ayo sen değilsin. Hasan ya adam var yanında. Oo bana sıkıyor biri. O benim de. Üste galiba. Gel gel üste. Lan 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 lan. Hasan finishliyor. Amına koyayım Hasan. Tokatlarsın. Hadi alın onu. Aşağı mı atladı?
Sabahtan beri saat Orada kilise var ya, kilisleri açık. Hani maske bir şey değil. Gitti. Bana vermedi destansı. İlk destansımızı aldık.
Nako abi, teki nak.
Soldan bir yerden atıyor. Abi solda gel.
Abi uzaktaki de nak herhalde.
Şurada şurada.
Squad kaldırdı. Nasıl abi, nereden duydun amına koyayım?
Buradalar.
Abi arka.
Bayağı.
Vurdum iki body.
Abi direkt bitirdiler be. Abi arkada solda var.
Abi arkayı da ben baydım. Bak şu açtı abi.
Bakın abi sana. Aynen abi oradalar. Dörtler. Dörtler galiba.
Neresi abi? Taş nerede abi, göremiyorum ki ben. Ha gördüm. Bak.
Abi bunu öldürüp beni kaldırabilirsiniz.
Oy, oy H S body.
Hep yollardayım like para. Çok çektik
Lan lan kapatın. Vallahi beş elli altı kalmadı, A K atacağız. Çok iyi atıyorlar abi.
Abi paranız varsa kaldırsanıza beni.
Bende üç de var. Bir saniye fişek alabiliyor muyum ben?
Paranız varsa. on iki saniye kaldı. Abi olsun direkt kalkar vururum.
<clears throat> Teslimat Allah yukarı geldi abi. Bot ya. Enayi nasıl korktum.
Dikkat et.
Kanka teslimat drone'u çağırdım ben bu arada.
Yeşil fişek mi attın?
<clears throat> Açıl abi arkaya doğru da. Ya ben de seni görebileyim, koruyabileyim. Ben burada durmam lazım. Şey e, yeşil fişek çağırdım, takım arkadaşı çağırma fişek. Adamlar arabaya bindi abi.
Abi bir şey geldi.
Bir saniye kanka. Biden mı?
Biliyorum.
Bir de, bir de ben baydım abi.
Güzel kilo oldu ha. dört sekiz altı
Benim garı hikayede benden bahsetmiş.
altı sekiz on dört kilo var ha şu an.
<clears throat> Kanka nerede atacağım ben bunu?
At bir yerde.
Alan, alanın içinde atmam lazım herhalde. Aynen ben iki aldım.
Tabii. sekiz. Abi alabiliyorsun ya abi.
Şey iki aldım diyorum, ben bir aldım abi.
Abi sekiz kişi alabiliyorsun ki abi takıma.
Pardon pardon.
Evet abi hani.
Hayır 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 onda değil. Onun bir arkasındaki bak işaretime bak. Aynen abi balkondan bana pik atıyordu. Ha değilmiş. O gerçek gerçek adına bak. <clears throat> Ya kardeşim ayık olun ya.